Merhaba arkadaşlar. Yeni yani yeni oyunumuza hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle Minecraft on üç nokta sıfır. Ee, bu güncelleme e, iki bin on beş tarihi, yani yok. Şu anda iki bin on beş e, ta, yani tarihinde yok. Bu yüzden yapacağımız iş yeni bir tane Survivor açmak ve sizinle oynamak. Arkadaşlar e, biz hiç uğraşmadan bununla, çünkü köy o kadar zor bulunuyor ki oynayan neredeyse birazcık bitirmek lazım. O yüzden ben hemen C D'mi giriyorum. Evet, oyunumuza başlayalım. İnşallah kışımız falan çıkar lan. Haydi bakalım. Evet. Oha, ne oluyor?
Hesap ediyor, kitap ediyor, pastırmasıyla kavurmasıyla, sucuğuyla salamıyla Merve'nin masayı nasıl donattığını bu pahalılıkta çözemiyor.
Neyse. Evet arkadaşlar. Hmm. Şimdi
Yoksa altınlarını mı bozdurdun?
demirciyi bulmak lazım.
Altınları bozdurmadım.
Demirci nerede?
Bozuklarla altın aldım.
Demirci. Ha, demirci, demirci.
Bozuklarla altın mı alınır?
Alınır. Şahin Altın Kesim.
Demirci. Bakalım ne gelecek.
Lezzeti efsane.
Oo, elma. Güzel. Obsidiyenleri bırakıyoruz.
Da devam.
Şunu alalım. Şöyle.
Petito.
Başka var mı?
Eğlence çağırıyor.
Bir aşağıları da inelim mi?
Petito. Hareket başlıyor.
Yok ya sanırım. Aynen yok.
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata.
Yapacak bir şey yok.
Harekete geç Petito Ranger'la.
Birazcık inek öldürelim o zaman.
Çöp şehri milyonları sokak süpürücüyle tertemiz.
Nah, mı.
Çöp çetesi.
Ma, ma.
Çöpleri süpür ve tek tek topla.
Kaçma lan. Daha dur, sana ne yapacağım ben? Ma, ma.
Süpürücü.
Oha. Ne kadar hızlı koşuyor lan.
Çocuklar ve anneler ona bayılacak. Karlar Ülkesi'nin eğlenceli dünyası şimdi lezzetine doyamayacağınız Ülker Kellogg's tahıl gevreği paketlerinde.
Mo, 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 mo. Aa! O inek daha burada coşuyor valla. Aynen.
Şimdi arabanı soğuk suda eski rengine dönüştür ve yarışı kazan.
İnek minek coşuyor.
Sürekli şarkı yarış değil.
Oho ho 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 ho.
Şimdi Joker malzemeleri.
Oo. Oha, daha nerelere iniyor?
Ne yaptın?
Şöyle vursak, şöyle şöyle. Lan mi kaçma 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 lan kaçma. Yemeyeceğiz sen. Aslında yiyeceğiz.
Bıraktım.
Şöyle vurduk, bitti. <laughs>
Bırakırsın tabii.
Evet.
Hadi önce banyo yap.
Şöyle keselim. Minecraft.
Yemeği kim bekler? Ben çoktan kaptan oldum bile.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Ee, köyümüzü yapıyoruz.
Yüreğin bekler, beklemek durma, bugünü yaşa. Titre titre, hayallerin şimdi odanda. Alfemo'dan Tips and Tears.
Evet, sekiz tane var.
Hayallerin şimdi odanda.
Biz gidelim şimdi.
Süt mısır! Taze taze süt mısır! Mısırcı, mısırlı balık krakerin var mı?
Hmm.
Var mı? Abi olmaz olur mu? Tam mısır balık var.
Burayı evimiz yapalım ya, aynen.
Güzel. O zaman buyurun pakete.
Ama bize meşale lazım.
Pakete bir.
Evet.
Slogan.
Şunu şuraya alsak yeter ya.
Mısırlı eti balık kraker. Yeter.
Aynen. Şimdi kapatalım şurayı.
Süper ikili yer yemez, seni kimse yenemez.
Ve crafting table'ımıza gelelim.
Süper ikili yer yemez, seni kimse yenemez.
Oo, ne oluyor bundan? Ne oluyor? Oo, paper nasıl bulalım biz ya?
Çöp şehrinin kamyonu geliyor. Çöp şehri.
Niye ya?
Kamyonu kenara çek, bidonları yükle.
Niye olmuyor?
Çöp tenekeni doldur ve boşalt.
Ne oluyor? Buton oluyor.
Fırlat, bidonları devir.
Butonu belki yaparız ya.
Fısıltılı eğlence.
Bir tane yapalım. Hadi bir tane de buton yapalım ya. Anam. Ana. Ha iyi iyi tamam şey yapma. Buton acaba koyunca bir şey mi oluyor?
Yepyeni gülüşleriyle Etici'nle. Çöp şehrinin yolları sokak süpürücüyle tertemiz.
Aynen buton bunu da yürütüyor, anladın mı?
Çöpleri süpür ve tek tek topla. Aman çarpma. Çöpleri etrafa saçma. Sokak süpürücü.
elli iki tane. Oo müthiş. O zaman bayağı bir ağaç keselim yani biz. Bir de yatak yapmamız gerekecek ya. Yatağı yapmasak olur mu ki ya? Şuradan dalalım ya.
En büyük olan şimdi yeni paketlerinde.
Yıkalım ya buraları biz. Ev yıkıyoruz, ev yıkıyoruz.
Düşmanlara karşı Ninja Kaplumbağalar kafalarını çok iyi kullanıyor. İşte Ninja Kaplumbağa kafa içeri figürleri.
Şunu şöyle alalım ya.
Saldırılardan korunmak için kafasına bas, kabuğunun içine çekilsin.
Taşıyayım.
Bacaklarını sıkıştır, kafa tekrar çıksın. Düşmanları bir kafayla alt et. Ninja Kaplumbağa kafa içeri aksiyon figürleri çok eğlenceli.
Evet. Onu.
Ne yapıyorsun?
Ana.
Kakaolu'yla korku filmi izliyoruz Kakaolu.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Baksana bütün bezi attı.
Evet, kireç gibi olmuş gerçekten.
A- ama bir saniye. Sen, sen kakaoluydun.
Ev yakalım yakalım.
Kafa gitti.
Aa burayı almıyor ki.
Yerler seni. Güneş doğarken yemyeşil çayırların üstüne sevgiyle besleniriz. Süt aşkı kalbimizde. Mutluyuz bu çiftlikte.
Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa <laughs> ee, arkadaşlar televizyon yanındayım. Şu anda arkadaşlarımın yanındayım. Arkadaşlarım böyle oturuyor orada. Böyle yanlarımda.
Süt aşkı. Çiftlikten sofralara doğal lezzet.
Oh.
kırk yıldır süt aşkıyla.
Woohoo. İyi kestik ya. Kaç tane oldu lan? Bayağı olmuştur. Ananın ya, yapma ya. O zaman bir tane yiyelim de. Tamam. İstedik. Bakalım on altı tane. İyi, yeter yeter canım. Moralimizi bozmayalım. Bizim ev nerede? Kayboldum. Ee, merhaba hanımefendi. Ee, evimi kaybettim de bana yardım eder misiniz? Bana yardım. Yardım la yardım. Bana yardım et. Bana Allah belanı versin. Bana bir cevap bile vermiyor. Niye cevap vermiyor ya? Benim de canım var ya. Benim de canım var. Bizim ev nerede ya? Vallahi nerede bizim ev? Buraya ben bir tane ipucu koyacağım valla. Hem hep kaybedersem öyle olmaz. Şöyle. Hmm. Eğer arkadaşlar bundan devam edemezsek e, ben kendi yaptığım bölümü yapacağım. Ama ben onun niye yapıyorsun ya? Hayvan oluyor, bir şey yapıyorsun. Elma yiyelim bu sefer. Oho. Niye?
Kaan, babaannenin telefonunu ver. Çabuk çabuk ellerini.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Kum alalım ya, kum bize lazım olur. Ya evim nerede ya? Bu mu? Bu mu Allah rızası için? Aa, buldum buldum. Tamam buldum. Şöyle şuraya. Ne oğlum zaten. Şöyle. Crafting table'ımızı şuraya. Nereye koyduk lan? Ha tamam. <laughs> İyi bir yere koymuşuz. Şuna on altı tane var. Az aslında ama.
Yaban ördeği tasarımı yaptım. Saunası var mı? Saunalar beni terletiyor. Çok.
Evet güzel. Oo çok güzel. üç. Yeter o kadar. Bir tane balta. Yok iki tane. Üç tane.
Tekrar işimize dönebilir miyiz?
Lazım olur. Şuna hadi birazcık.